Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Evet.
Hamur mu yoğuruyoruz?
Evet.
İsminiz nedir?
Melek.
Melek Hanım efendiciğim.
Evet.
Yaş sorsak ayıp olur mu?
Vallahi yaş bilmeyen. Cahil.
Bilmiyor.
Cahiliyim.
Estağfurullah. Buyur yenge.
yetmiş üç.
yetmiş. Gelebilir misiniz yanıma?
yetmiş üç. Evet.
Kocamı taktı bunları.
Tabii.
Öyle mi?
Evet.
Sever mi öyle hediye vermeyi?
Çok güzel sever.
Vallahi mı?
Vallahi evet.
Aşk devam ediyor.
Aşk, evet.
Sizden yana da devam ediyor mu aşk?
Tabii, tabii. Bildiğin gibi değil tabii.
Bildiğim gibi değil.
Bildiğin gibi değil.
Nasıl?
Aynı öyle devam ediyor. İlkten nasıl öyle sona kadar.
Sabah kalkıp günaydın sultanım mı der?
Evet tabii.
Saçlar boya mı?
Kendi saçım.
Boya değil.
Değil.
Hayır, boyaysa numarasını söyleyelim de hanımlar da bir boya değil.
Yok yok yok. Şimdi öyle olmaz. Boya desem olmaz. Şimdi kendi saçım.
Yani bir tane ak bile düşürmeyecek kadar seviyor sizi adam yani.
Tabii. Tabii evet.
Hay maşallah.
Hiçbirimizi üzmeden yani birbirimizi kırmadan aynı bak saçımız bile beyazlamadı.
Kaç yıllık evlisiniz efendim siz?
yirmi dokuz.
Hay maşallah. Kaç çocuk var?
beş.
Allah bağışlasın.
Evet.
Bir damla ak düşmez mi insanın saçına?
Bizde, bizde, sev, bizde sevgi, aşk böyle olur.
Ok el üstünde tutuyor sizi adam yani ya. Öyle midir efendim?
Evet.
Yaş kaç annenin?
yetmiş üç.
Anneciğim nasıl soracağım bilmiyorum Melek Hanım. Yaş yetmiş üç. Sizin e, takke de sarı siyah buradaki gibi şey yok.
Evet.
E, genç kızlar evlenmemişlerin taktığı takkeden takıyorsunuz.
Evet.
Yani
Yani işte bu, bunu giyiyoruz biz.
ayol anam bekarlar takar onu. Sen bekar mı?
Evet, evet. Bekarıyım, bekar. Öyle bekim değil.
Bekarsın.
Evet.
Dul musun, bekar mı?
Bekar hiç varmadık.
Hiç evlenmedin.
Evet.
yetmiş dört yıl.
Tabii.
Ee, isteyen olmadı mı?
Olmuş mu bana ananı bıraktı, nereye gidiyor? Düşmanın içine.
Düşmanın içine. E gitmiş işte düşman, bak saçını bile beyazlatmamış. Senin saçlar düşmansız beyazlamış.
Tamam.
Niye olmadı anacığım ya? Anneni babanı mı bırakamadın? Ona, onlara mı kıyamadın?
Evet, evet, evet. Annemi babamı bırakamadım. Yalnız kal.
Diğer kardeşlerin evlendi ama değil mi?
Diğer iki kardeşim vardı, evlendi, öldüler. Biz anamız babamızdan kaldık. Şimdi işte yalnızca kaldık.
E şimdi bir adam olaydı da. Ben ah.
Hala boş ver sen boş ver. <laughs>
E, umut var mı hani böyle varır mısın birine?
Yok, yok, yok. Yok.
on sekiz yaşındayken neredeymiş?
Olmaz.
Buyurunuz efendim.
on sekiz yaşındayken neredeymiş evleneceğim işte.
Kim evleneceğim işte?
Bu sen niye öyle diyorsun ona?
Hayır, niye evlenmediğini merak ettim canım.
E, evlenmeyi istemiyor.
<laughs>
Sizin de bon şey var sadece.
Evet.
Siz de bekar.
Evet.
Bekarsınız.
Tabii.
Onları ben bakıyorum hepsine.
Sizin neniz oluyor hanımefendi?
Ablam oluyor.
Abla bekar.
Evet.
Siz bekar.
Evet.
Abla yetmiş üç yaşında.
Evet.
Siz
Ondan e, üç ay.
yetmiş yetmiş.
yetmiş yaşındasınız.
Evet.
Hiç isteyen olmadı mı size?
İsteyen olmuş, biz beğenmedik her kişiyi. Babamız ihtiyardı, annemiz ihtiyardı. Bırakıp gitmek istemedik.
Başka bekar var mı ailede?
Var.
Ablası var bir tane daha.
Bir tane ablam var.
Ablanız mı?
Evet.
O kaç yaşında?
Vallahi onu bilmiyorum. Benden yedi yaş büyük.
yetmiş dokuz.
yetmiş yedi yaşında.
Benden yedi yaş büyük o.
E tamam, siz yetmiş.
İşte,
yetmiş, yetmiş dokuz.
yetmiş yedi yaşında, yetmiş üç yaşında, yetmiş yaşında üçünüz de bekarsınız.
evet.
Hiç evlenmediniz.
Hiç evlenmedik.
Ne tövbe estağfurullah. Lanetli ailemi, sülalemi niye? Yani damat sevmez ailemi. Niye? Hayırdır?
E, istemedik biz. Değme yeri beğenmezdik. Değme kişi bizi beğenmez diye evlenmek istemedik. Anamızı babamızı bırakmak istemedik.
Ya armudun sapı, üzümün çöpü
Ha.
Öyle oldu, evet, evet,
mü dediniz yani?
Ha, evet.
öyle oldu.
Kaç kere size görücü geldi?
Çok.
on kere, yirmi kere.
Saya saya bitmez.
Evet. Şimdi sana deyivereyim mi?
De.
Şimdi biz vardığımız yerlerde şu ekmeği bizim önümüzde yarım kolladı. Biz orayı beğenmezdik. Ha şimdi de hani onlar da bizi beğenmedi.
Onlar bizi beğenmiyor.
Beğenmedi. Biz beğenmedik. Değme yeri beğenmedik. Kiminin suyunu beğenmezdik. Kiminin şeysini beğenmedik. Bundan evde kaldık işte.
Estağfurullah canım, daha neyiniz evde kalmış? Evde kalmış deyip durmayın canım. Yarın öbür gün hayırlı bir kısmet gelir, telli duvaklı gelin olursunuz.
Yok yok yok. Tür, tür içinde benim babam yatıyor. Koca meşenin dibinde benim e, hayırlı yerim.
Bundan sonra kocam hoca.
İstemem, istemem. Bir şey istemiyoruz.
Peki böyle düğün gördüğünüzde iç içiniz burkulur mu?
Vallahi billahi hiç burkulmadı. Hiç.
Alsın hayrını görsün.
Aha.
Hiç gönlünüzün kaydığı biri olmadı mı?
Yok yok yok. Gönlümüzün kaydığı bir oluyordu. Kaka paçalar çekerdi yürürdük.
Sevmediniz kimseyi.
Kimseyi sevmedik.
E hadi sen sevmedin, ablan sevmedi, onun ablası da mı sevmedi?
Onun ablası da sevmedi.
Aşık olmadan evlenmediniz yani.
E, aşık olmadık, evlenmedik.
E size aşık olanların onların hatırına bari bir izdivaç.
Ya ya. E,
Hiç söyleyen olmadı mı? Seni seviyorum, istiyorum, beğeniyorum, al- alacağım seni diyen olmadı mı size?
e, o demiş nereye yanaşacak?
Diyemezdi size.
Tabii de yemez.
Siz kediler pençelerinizi çıkarmış.
<laughs>
Millet şunlarda aman ben sana şey yiyen, aman ben sana şeyin diyorlar. Bırak insan atar ya öyle de ki.
Sana hala koca bulmaya mı çalışıyorlar?
Yok yok. Başkasını, başkası diyor onu.
Ben anlamadım ki, siz susturuyorsunuz ama ne dediğini anlamadım. Ne diyorsun annem?
Başkaları diye birbirlerine laf atarken birbirine aşık olurken diye biz lanet ediyoruz diye ya.
Bak yengem nasıl veriyor.
Peki gençler böyle el ele dolaşıyorlar. Utanmadan bir de gözlerinizin önünde sen yetmiş üç senedir kocasız kalmışsın.
Sen başa baş.
Boş verdik zaten. Boş vermesek ne olacak? Ömür bitmiş, ömür.
Biz lanet ediyoruz diye.
El ele göz göze gidiyorlar.
Utanıyor insan onlar öyle.
Seni seviyorum falan diyor değil mi bir de zibidiler kızlara? Sen ne diyorsun? Puh, Allah.
<laughs> Yazıklar olsun. Şöyle öyle mi diye?
Ben de öyle diyor ya. <laughs> Ben de öyle diyor.
Kardeşim, flört eden çiftler. El ele dolaşıyorsunuz, aşk sözcükleri söylüyorsunuz. Kardeşim, olan var, olmayan var. Yani ne el alemin önünde aşkını yaşamaya çalışıyor. Bak teyzenin içi burkuluyor. İstemez miydin sen de biri elini tutsun?
Yok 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 yok.
Kafanı vurma yalnız duvarlara bak.
Yok.
Geç kalmışsın artık, kafanı duvarlara vursan ne olacak be? Ne alaka?
Gençliğimize de bu istemiyor.
Sizin saçlar boya mı?
Boya.
Boya. Hala ne bakıyorsun kendine madem beğendirecek kimsen yok?
He?
Beğendirecek kimsen yok. Beğenen olsa ne olur olmasa ne olur.
Evet.
Niye boyuyorsun saçlarını hala?
Ne boyamayı?
Hala güzel.
Yakışmıyor ya.
Beyazlık yakışmıyor.
Evet.
Canım böyle işte ya.
Anam yetmiş yaşına sen geliyor.
Ha.
Koca moca evde beklemiyor. Kimse bakmıyor daha.
Ya.
Ne artık saçın beyaz olsa ne olur, siyah olsa ne olur.
Evet. Ya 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 ben kendim istemiyorum.
Demek kadın, kadın her yerde
Hiç.
Kendisine bakmalıdır.
bakımını, bakımını yapmalıdır. Hatta saçını boyasa bile boyamıyorum, Ö, kendi saçım demelidir. Tabii. Peki huyu huyuna, suyu suyuna, boyu boyuna bir amca, amca diyoruz kusura bakmayın, ee, bir abimiz çıktı.
Ha. Ha. Ha.
Beğendi sizi. Gel evlenelim dedi.
Evet.
Bu saatten sonra
Onu diyemez bana.
niye diyemiyor?
Vallahi diyemez. O zaman kafayı ezerim ben. <laughs>
Siz ne zamandan beri evlilik tekliflerine kafa ezmekle e,
Yok diyemez. Onu diyemez. O kusura bakma. O hani de, diyen olur. Benim yeğenlerim kendi gitti. Ama de, diyemez. Onu bana kimse diyemez.
yani size evlilik teklif edilemez.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz. Onu yer tabii.
Yaparsan ya, sopa mı yer?
Şu anda şu yaştan sonra o evlilik teklifini nasıl yapıyor?
Peki. Ne bileyim, yaparcan ne var Allah Allah.
Yapamaz, yapamaz. Kimse yapamaz.
Gel beraber yaşlanalım der.
Diyemez. Hiç diyemez.
Size diyebilir mi efendim?
Bizi de diyemez.
Sen ona bakma, o biraz açsın. Kafanı vurup durma şu duvarlara.
Diyemez. Diyemez, diyemez.
Ya sen ona bakma. Senin biraz aşka meşke biraz kalmış içinde.
Sen boş vereceksin.
Ne ben başaracağım? Kalmış işte içinde.
Yok yok yok.
Özeniyorsun işte gençlere.
Kim?
Sen!
<laughs>
Ha ha! Özeniyor, puh diyorsun. Avantajları var mı bekar olmanın? Vardır illaki. Dezavantajları olduğu kadar avantajları da vardır.
Yok, yok.
Yani koca dırdırı yok. Başında kimse yok.
Yok. Ben, ha.
Karışanın yok, görüşenin yok. Rahatsın. En en önemlisi kaynanan yoktu.
Benden keyifli kimse yok. Kaynanam da yok. Hepsinin benden keyifli kimse yok. Şöyle memnunuyum ben.
Memnun musun?
Vallahi memnun.
Yani bazı bazı hanımlar evde kaldık diye üzülüyorlar mesela.
Hayatımdan memnunum. Yani hiç üzülmem. Bir kere de demem bak. Sana deyiverin. Başkaları eşi diyorum ben. Kimi diyor vay ben niye evlenmedim? Bir kere benim aklımdan öyle bir şey geçmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.